Koşarken o çok zorlandığımız an geldi. Nefesimiz yetmiyor, bacaklarımız yanmaya başlamış ama bir yandan da koşu temposunu korumaya çalışıyoruz. Ve şu cümleler havada uçuşuyor. Abi bacaklarımda laktik asit birikti, yoksa daha giderdim. Ya da ne olduğunu anlayamadım, birden bacaklarım gitmez oldu cümlelerini mutlaka duymuşsunuzdur. Ancak laktik asit konusunda çoğumuzun düşündüğü şey aslında yanlış bir temele dayanıyor. Bu videoda öncelikle bu konuyu bir düzelteceğiz. A'dan Z'ye koşudan merhabalar, ben Can Ayaz. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün konuşacağımız konu uzun mesafe koşu performansının, özellikle de maratonun gerçek kahramanı laktat eşiği konusu olacak. Bu eşik nedir? Neden bu kadar önemli ve onu geliştirmek niçin bu kadar zor? Maraton gibi uzun mesafe yarışlarında yarışın gidişatını değiştirebilir mi bu tarz antrenmanlar? Hepsini bugün birlikte inceleyeceğiz. Benim için de Eylül ayında koşulacak olan Berlin Maraton hazırlık süreci başladı. Hafta sonu uzun antrenmanları, intervaller ve bu videonun konusu olan laktat eşiği koşularım giderek artmaya başlayacak. Bu video aslında bu Berlin gidişatının da ilk adımı. Eğer sen de Berlin hazırlık sürecinde neler yapıyorum takip etmek istiyorsan yorumlar kısmına Berlin yazman yeterli. Bu süreci anlatan birkaç tane video serisi var aklımda. Onları paylaşmayı, yayınlamayı düşünüyorum. Gelelim konumuz olan laktata. Kişisel tecrübelerime dayanarak laktat koşularını genellikle uçurumun kenarında koşmaya benzetirim. Benim için en zorlandığım antrenman tipi bu laktat eşiği koşularıdır. Genellikle de bunu uzun bir uçurumun kenarında koşmaya benzetirim. Fazla hızlanırsam bilirim ki o uçurumdan aşağı düşeceğim ve antrenman çıkmayacak ya da yarışta patlayacağım. Bu duruma düşmek istemediğim takdirde de biraz daha yavaş koşayım, uçurumun kenarından uzaklaşayım dediğim senaryoda da bu istediğimiz uyaranı vücuda veremeyeceğiz. Yani laktat eşiği antrenmanını yapmamış olacağız. Bu yüzden de laktat eşiği hem bir denge işi hem de vücudun limitlerini zorlayan uzun bir tempo koşusudur diyebiliriz. Ne demek istediğimi videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım. Bir interval koşusunda ya da VO2 max anaerobik bir interval yaptığınızda bilirsiniz ki bu mesafe birazdan bitecek. Yani zorlanırsınız, hatta limitlerinizin üstüne çıkmışsınızdır ama birazdan o antrenman bitecektir. Setler kısadır. Şimdi bu seti tamamlayayım, bundan sonrasında dinlenmeye geçeceğim deriz. Eşik tempoda koştuğumuz zaman, yani laktat eşiği dediğimiz antrenman tiplerinde mesafe uzundur, tempo yüksektir ve süre sanki hiç bitmeyecekmiş gibi gelir. O sete başladığınız andan itibaren ucu başı yokmuş gibi hissettirir size. Bu videoyu izlerken sen de aa evet ben bu duyguları yaşadım, böyle bir antrenman yaptım <laughs> diyorsan yalnız değilsin. Ben de aynı şekilde zorlanıyorum. Bu antrenmanlarda ne tam manasıyla tükenmişsindir ne de rahatsındır. İkisinin arası arafta olduğun bir yerdir. Yani böyle ortaya karışık zorlu bir hal içerisindesindir. Anlayacağınız bu antrenmanlar bizleri sadece fiziksel değil mental olarak da çok zorlarlar. Yine de zordur deriz ama uzun mesafede yarım maraton, 10K, maraton mesafesinde koşacak olan sporcular için de altın değerinde bir antrenman tipidir. Videonun başında dedim ya, laktik asit birikti yoksa daha giderdim diyen koşucu arkadaşımızı düşünelim. Aslında kaslarımızda o meşhur yanmaya sebep olan şey laktat değil.
Çoğu yol arazi yarışından sonra hep bu cümleyi duyuyoruz. Laktik asit beni bitirdi. Olmadı, koşamadım. Ama bilim diyor ki laktik asit denilen şey vücutta sabit bir halde bulunmaz. Parçalanır ve ikiye bölünür. Laktat ve hidrojen iyonları. Bacaklarınız yanıyorsa o uçurumdan düşecek şekilde yüksek bir tempoya çıkmışsınızdır ve kaslarınız vücudunuzda oluşan o hidrojen iyonlarını temizleyememiştir. İşte bu videoda tam olarak gerçek suçlu ortaya çıkıyor. Hidrojen iyonları. Peki kaslarımızda artan hidrojen iyonları neye neden oluyor? Öncelikle hidrojen iyonları fazlalaştığı zaman kaslarımızın pH'ı düşüyor. Yani kaslarımız asidik bir forma geçmeye başlıyor. Ve bu da kaslarımızın kasılma fonksiyonunu aşağı çekerek performans kayıplarına neden oluyor. Laktat ise aslında vücudumuza enerji olarak kazandırabileceğimiz bir yapı. Yani bir nevi enerji türü. Özetle laktat düşmanımız değil. Kanımızı ve kaslarımızı asidik hale getiren aslında hidrojen iyonlarıdır. Peki laktat eşiği nedir? Biraz bunu da konuşalım istiyorum. Laktat eşiği vücudun laktatı üretip temizleyebildiği denge alanıdır. Bu eşiğin üzerine çıkmaya başladığımız andan itibaren birikim başlar ve performans düşer. Ama eşikte kalabilirsek ne olur? Daha uzun süre daha hızlı bir şekilde performans gösterebiliriz. Yani koşabiliriz. Bu eşik özellikle 10K, yarım maraton ve maraton gibi mesafelerin performansının anahtarıdır. Burada aslında hepimizin kendi zihninde sormasını istediğim bir soru olacak. Ne kadar hızlı olabileceğiniz değil, o hızı ne kadar sürdürebileceğimiz önemlidir uzun mesafede. Buna süratte dayanıklılık diyoruz. Uzun mesafenin olmazsa olmazıdır. Herkes yarışa, antrenmana hızlı başlayabilir. As olan şey de tempoyu koruyabilmek ve gücümüzü efektif bir şekilde yayabilmek. En son ne zaman antrenmanlarda ve yarışlarda bunu gerçekten yapabildin? Bir düşün bakalım. Peki laktat eşiği maraton mesafesinde gerçekten kritik mi? Maraton özelinde laktat eşiği çok ama çok belirleyici bir role sahiptir. Çünkü maraton yani 42.195 metre sadece hız değil, aynı zamanda dayanıklılığın, enerji yönetimini ve mental direnci de aynı zamanda test eden, insanın limitlerini zorlayan bir mesafedir. Şayet maratonda eşik seviyesinden daha yüksek bir alanda zaman geçirirseniz maratonun son bölümlerinde o meşhur duvarı görebilirsiniz. Çoğu koşucu duvara çarpmak tabirini bilir ama bilmeyenler için maratonun 30. kilometresinden sonra koşucunun gücünün tükenmesi ve artık daha fazla ilerleyememesine diyebiliriz. Ve bunun sorumlusu da kanımızda artan hidrojen iyonları olduğunu söylemiştim. Videonun başında dediğim gibi eşik antrenmanları ne sprint kadar, interval kadar hızlı ne de easy tempo kadar yavaş, tam arada kalan bir mesafedir. Kontrollü zorlama diyebiliriz. 30 dakikalık bir tempo koşusu, 3x10, 4x10 şeklinde olan tempo koşuları, artık sporcunun seviyesine göre bu söylediklerim değişiyor. Yine 4x8, 5x8 tempo setler. Bunlar eşik antrenmanlarına örnek olabilir. Nabzımızın maksimal nabızda %85 aralığında olduğu bir aralık olduğunu düşünebiliriz. Ama burada bir uyarı yapmak istiyorum. Nabız verileri her sporcu için değişkendir. Bu nedenle bu verilerin sağlıklı alınabilmesi için saatlerimize ek olarak bir nabız bandı da gereklidir. Yine bu verilerin okunmasını bilmiyorsan bir antrenör sana bu konuda yardımcı olabilir. Antrenör bu hususta sana yol gösterecek ve parametrelerini düzgün bir şekilde hesaplayacaktır. Yine bu antrenmanlarda ölçülen farklı bir sistemde algıladığımız efor hissiyatıdır. Bu şekilde ölçümlemek çok daha evrensel ve koşucunun kendini tanımasına da yardımcı olur. Eşik antrenmanları için 10 üzerinden 6 ila 7 arasında bir zorlanma eşiği belirtebiliriz. Tabii bu test aynı zamanda profesyonel ortamlarda da yapılıyor. Laboratuvarlarda, atletizm pistlerinde kan alınarak da ölçümlenebiliyor. Ki bu en doğru sistemdir. Peki biz bu çalışmaları ne zaman neye göre yapıyoruz? Bildiğiniz gibi atletizmde bir periyotlama sistemi vardır. Yani koşucunun ne zaman yarışacağı, ne zaman antrenman yapacağı, ne zaman antrenman bloklarının değişeceği bir piramit şeklinde belirlenir. Bu piramidin en temelinde temel antrenman dönemi vardır. Temel dönemde daha çok yavaş koşuların, temponun düşük olduğu bir dönemdir. Yine de bu dönemde eşik antrenmanları eklenebilir mi? Evet, eklenebilir ama süresi daha kısa tutulur. Yüklenme gelişim dönemine girdiğimiz zaman piramidin bir üstüne çıktığımızda da burada artık yavaş yavaş eşik koşuların önemi artmaya başlar. Yarış dönemine yaklaştığımız zaman ise bu takribi bir ay gibi bir süre olarak düşünebilirsiniz. Şayet bir maratona hazırlanıyorsanız. Yine tırnak içinde sporcunun seviyesine göre değişebilir bu süre. Bu dönemde yapılan eşik antrenmanları performansın omurgasıdır. Özellikle bir maratona hazırlanıyorsanız maratondan birkaç hafta önce koşulan 10K ve 21K yarışları maraton için çok büyük bir referans olacaktır. Peki eşik nasıl ölçülür? Bir önceki bölümde dediğim gibi en güvenli test laboratuvar ortamında yapılan parmağımızdan alınan kanla ölçülen testtir. Tabii bu ortam hepimiz için mümkün değil. Genellikle çoğumuz koşu saatlerimizle tahmin yapıyoruz. Yine bir önceki bölümlerde bahsettiğim gibi nabız bandı takmamız gerekiyor ki saat bunu düzgün bir şekilde algılasın, nabzımızı algılasın ve eşik değerini belirlesin. En güvenli, en hassas olan test laboratuvar ortamında yapılan testtir. Pratik olan sistemse saatlerimiz ve nabız bandımızdır. Bugüne kadar da ben hep bu yöntemi uyguladım. Bir laboratuvar teste girmedim. Son bölümlere doğru geçiyorum. Gelelim neden kendimize bu kadar acımasız davranıyoruz? Şimdi laktat antrenmanlarının faydasına kısaca bir bakalım. Bu arada videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve aynı zamanda bu videoyu koşucu bir arkadaşına göndermeyi lütfen unutma. Hedefimiz yaz sonuna kadar 10.000 takipçiydi. Bunu yapmayı hedefliyorum. Sen de destek olursan çok sevinirim. Şimdi laktat koşuları yaparsanız neler oluyor? Bunu söyleyeceğim. Aynı tempolarda daha düşük nabızla koşma potansiyelimiz artabilir. Kaslar Kaslarımız asit yükünü daha iyi tolere edebilir. Kaslarımızdaki ve karaciğerlerimizdeki glikojen daha verimli kullanılabilir. Yorgunluk hissiyatı daha geç gelebilir. Fitness seviyemiz artar ve koşu ekonomimizde ciddi bir artış sağlar. Kulağa güzel geliyor değil mi? Şimdi sık yapılan hatalardan da biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle bir antrenman programı takip etmeyen veyahut da bir antrenman programını takip edip de o gün ruh durumuna göre antrenmanı değiştiren koşuculara sesleniyorum. Easy antrenman gününde çıkıp tempo koşmaya çalışmak, eşik intervalini yani eşik koşuları, threshold, laktat koşularını çok hızlı bir tempoda yapmaya başlamak. Zaten buna çok hızlı başladığın zaman zaten devamını getiremeyeceksin ve vücutta istenen uyarıyı sağlayamayacağız. Bir diğer büyük hata da haftanın 3 ya da 4 gününde eşik antrenmanı yapmaya çalışmak. Laktat eşiği antrenmanları az ama öz, sabırla ve sistemle yapılmalıdır. Şayet bu hataları yapıyorsanız performans düşüşünü geçtim, aynı zamanda sakatlık riskiniz de direkt oluşur. Unutmayalım, çok antrenman bizi geliştirmiyor. Bu iş bir denge işidir. Antrenmanlar kadar dinlenme ve beslenme de çok önemlidir. Hatta antrenmandan bazen daha da önemlidir. Artık bu videoyu toparlıyorum. Sizler bu tarz antrenmanlarda neler hissediyorsunuz? Eşik tempo koşularında daha çok fiziksel mi zorlanıyorsunuz yoksa mental olarak mı sizi zorluyor? Yorumlarınızı yorumlar bölümüne bekliyorum. Son olarak da hatırlatmak istediğim konu, videonun başında Berlin Maratonu'na hazırlık sürecini söylemiştim. Bu hazırlık sürecini takip etmek istiyorsan yine yorumlara Berlin diye yazman, belirtmen yeterli. Buna özel bir içerik hazırlamaya gayret edeceğim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.